Yoğun bir günün ardından duş alıp temiz saçlarla yatağa girmek çoğu kişi için rahatlamanın en güzel yolu. Ama uzmanlara göre gece saç yıkamak sanıldığı kadar masum değil. Dermatologlar ıslak saçla uyumanın saç tellerini zayıflattığını ve saç derisinde mantar, egzama gibi sorunlara yol açabileceğini belirtiyor. Islak saç gece boyunca yastıkla sürtünme yaşadığında kolayca kırılabiliyor. Ayrıca nemli ortam saç derisinde bakteri üremesi için de uygun bir zemin oluşturuyor. Peki gece saç yıkamak tamamen zararlı mı yoksa dikkat edilirse avantajlı da olabilir mi? İşte uzmanlara göre saç sağlığını korumanın püf noktaları.
Yoğun bir günün ardından temiz saçlarla yatağa girmek cazip ama uzmanlara göre gece saç yıkamanın gizli riskleri var. Günün yorgunluğunu atmak için siz de genellikle gece mi duş alıyorsunuz?
Tam tersi sabah uyandığımız zaman duş almak yani benim için daha iyi geliyor.
Saçınızı yıkayıp ıslakken uyuduğunuz oluyor mu?
Evet.
Olmuyor.
Evet.
Hiçbir fikrim yok gerçekten.
Islak saçla uyumak kırılma ve mantar oluşumu riskini artırıyor. Dermatologlar uyarıyor. Saç tamamen kurumadan uyumayın. Korunma yolları basit. Düşük ısıda kurut, ipek yastık kılıfı kullan ve saçını gevşek topla. Gece duşu zamandan tasarruf sağlayabilir ama ıslak saçla yatmak saç sağlığının en büyük düşmanı. Uzmanlar hatırlatıyor. Sağlıklı saç dengeli rutinle başlar.